Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs>
Homur ve Gumur sımsıkı dosttur. Bir mesele varsa çözümünü bulur. Birlikte oldukça arkadaşlarıyla pes etmezler asla, hep yan yana. Çok çok severiz biz evimizi, eğlenerek yaparız her şeyi. Beraber olmak en önemlisi, kimse bulamaz bizim gibisini. Haydi sen de durma, başlıyor macera. Birlikte gülelim homur ve gumurla. Homur ve gumurla başlasın macera. Haydi sen de eğlen, katıl onlara. Homur gumurla başlıyor macera. Homur gumurla başlasın macera.
Tatil zamanı. Hey! Siz neden tatil için hazırlanmadınız?
Tatil mi? Tatil de nereden çıktı?
Ömer ailesiyle tatile gitmiyor mu?
Evet.
Bu demek oluyor ki biz de onunla gidiyoruz. Ömer'le kumsalda oynayıp denize gireceğiz. Şezlong'da uzun uzun uyuyacağız. Hatta birlikte su kaydırandan bile kayabiliriz.
İyi ama tatile bizi de götüreceğini nereden çıkardın?
Hangi çocuk tatile en sevdiği oyuncaklarını götürmez ki?
Hadi Ömer, geç kaldık.
Geliyorum anne.
Hah. İnanmıyorum. Ömer gidiyor. Hem de bizi almadan. Oysa ne hayaller kurmuştum. Sıcak kumlardan soğuk sulara atlayacaktım. Su kaydırandan kayacaktım. Şezlong'da uyuyacak, gumuru kuma gömecektim. Çapçaptan yedek güneş gözlüğünü bile almıştım. Ama Ömer bizi götürmedi. Hadi siz neyse de beni bile almadı. Yoksa Ömer artık bizi sevmiyor mu?
Böyle düşünme Homur. Ömer'in bizi sevdiğine eminim. Bizi almayı unutmuş olmalı.
Belki de bavulunda yer kalmamıştır.
Ama bu tatile gitmeyi çok istiyordum. <laughs>
Madem tatile gidemiyoruz, o zaman biz de kendimize bir tatil köyü yaparız.
Nasıl yani?
Orasını bana bırakın. Şimdi beni dinleyin. Hemen çalışmalara başlıyoruz.
Acaba tatil köyümüzde neler olmalı?
Bence kocaman bir kaydırak şart.
Peki ya müzik?
Ondan kolay ne var? O işi DJ Gumur'a bırak. Başka fikri olan?
Inga bir şeyler anlatıyor. <laughs> Anladım. Inga top oynamak istiyor.
Hayır, Inga yüzmek istiyor.
Haklısın ufaklık. Havuz olmazsa olmaz. Kocaman bir havuzumuz olacak. Hatta içinde balık bile tutacağız.
Peki şezlonglarımız da olacak mı? Başımıza güneş geçmesini istemem.
Evet, bunu da unutmayalım.
Son olarak deniz topları ve deniz yatakları da olsun lütfen.
Öyleyse tatil köyümüzün planı hazır. Şimdi sıra onu inşa etmekte.
Tatil gibisi yok.
Evet, son zamanlarda çok çalıştık. İyi bir tatili hak etmiştik.
Senin çalıştığından pek emin değilim. Ama tatili hak ettiğimiz konusunda şüphem yok.
Bence burası Ömer'in gideceği tatil köyünden bile güzel.
Bunu bilemeyiz.
Evet, gitmeden nasıl bilebiliriz ki?
Hadi ama Homur, üzülmek yok. Bu tatili hak ettik ve kendimize harika bir tatil köyü yaptık. Şimdi eğlence zamanı. Tatilimizin tadını çıkarmaya var mıyız?
Evet!
Sizi duyamıyorum.
Evet!
Öyleyse başlayalım.
Ne harika bir gündü.
Evet ama daha da güzeli ne biliyor musunuz?
Neymiş?
Yarın daha harika olacak ve sonraki gün daha da harika. Çünkü bu park her gün daha da büyüyüp genişleyecek. Biz de Ömerler dönene kadar doya doya tatil yapacağız.
Bu çok güzel.
Acaba Ömer tatil köyüne varmış mıdır? Onu şimdiden çok özledim.
İşin aslı ben de onu çok özledim.
Acaba orada böyle güzel kaydırak var mıdır? Başka çocuklar kumlarda oyuncaklarıyla oynarken o ne yapacak?
Belki de gittikleri yerden ona yeni oyuncaklar alırlar.
Belki de Ömer artık büyüdüğü için oyuncaklarla oynamak istemiyordur.
Haklısın. Eğer öyle olursa döner dönmez bizi kutuya koyup tavan arasına kaldıracaktır. Böyle ağlama Homur. Beni de ağlatacaksın.
Ben ağlamayayım da kimler ağlasın?
Sırf oyuncaklarını unuttun diye onca yolu geri döndük. Hemen al onları da yola çıkalım. Acele etmemiz gerekiyor.
Tamam anne. Onlar olmadan tatil yapamam ki. Onları çok seviyorum.
Ha, olamaz. Bu Ömer'in sesi.
Ömer bizi almak için geri döndü.
Şimdi tatil başlasın. Hey!
Hey!
Yaşasın!
Yaşasın!
<laughs>
<laughs>
<laughs> Evet.
Yaşasın!
Homur ve Gumur sımsıkı dosttur. Bir mesele varsa çözümünü bulur. Birlikte oldukça arkadaşlarıyla pes etmezler asla, hep yan yana. Çok çok severiz biz evimizi, eğlenerek yaparız her şeyi. Beraber olmak en önemlisi. Kimse bulamaz bizim gibisini. Haydi sen de durma, başlıyor macera. Birlikte gülelim homur ve gumurla. Homur ve gumurla başlasın macera. Haydi sen de eğlen, katıl onlara. Homur gumurla başlıyor macera. Homur gumurla başlasın macera.
Hazine avı.
Çapçap, bana top yapar mısın? Şöyle güzel bir top olsun. Biraz büyük ve biraz da ağır olsun. Hatta yapabileceğin en ağır topu yap ki vurduğum zaman Homur korkudan kaleyi terk etsin. Ona güzel bir gol atmak istiyorum.
Pekala Inga, maceraya hazır mısın? Başlıyorum. Kaptan Islak Sakal gemisi Çufçuf'la engin denizlerde ilerlemektedir. Bu sefer çok büyük bir hazinenin peşindedir. Elinde ise kendisini o hazineye götürecek harita vardır. Kaptan ve tayfası çok heyecanlıdır. Etkinlik mi? Hı? Bakalım neymiş? Eğer sizin de bir hazineniz varsa, siz de onu bir yere saklayıp define haritası çizebilir ve yan sayfadaki küçük zarfta saklayabilirsiniz. Hey! Baksana Inga, burada bir harita var. Sanırım Ömer bu etkinliği yapmış ve bir harita çizmiş. <laughs> Bu inanılmaz bir şey. Vay canına! Bir define haritası bu. <laughs> Yaşasın! Hey! Gumur! Define haritası buldum.
Define haritası mı?
Define haritası buldum. Define haritası buldum. <laughs> Evet, Ömer'in haritası. Baksana bir yerlere hazinesini saklamış. Ne dersin? Onu bulalım mı?
Bu harika bir fikir. İşin içinde macera, hazine ve kazı varsa neden olmasın? Define haritası mı? Duydun mu? O dozerler kazı yapmak için bahçeye çıkacakmış. Onlar hazine ararken biz de kendi hazinemizin peşine düşebiliriz. Hazır ol Çapçap, biz geliyoruz.
Gelsin peynirler.
Haritada işaretli yer bankın yanını gösteriyor. Ama hangi bank?
Tam şu köşede.
Resimdeki bank bu olmalı. Ve çarpı işareti bankın sağ tarafını gösteriyor.
Öyleyse kazı çalışmaları başlasın.
Epey ilerledik.
Ama görünürde hazine yok.
Olsun, devam etmeliyiz. Değerli şeylere kolay ulaşılmaz.
Değerli olduğunu nereden biliyoruz ki?
Değerli olmasa Ömer onu saklamazdı.
Peki sizce hazine ne olabilir?
Bence hazine içi oyuncaklarla dolu bir sandık. Onu bulduğumuzda kendimize yeni oyun alanları yapabileceğiz. Rampalar, kaydıraklar, kuleler. Değerli bir şey denince aklıma ilk bunlar geliyor.
Bu kadar derinlere saklandığına göre bence daha değerli bir şeydir. Ve bu değerli şey ancak pofuduk bir yastık olabilir. Bu yastık öyle bir yastıktır ki uyuyan harika rüyalar görür ve hiç uyanmak istemez.
Öyleyse o yastığı bulduğumuz gibi geri koymalıyız. Seni uyandırmak zaten yeterince zor.
Bu arada epey ilerledik. Bana kalırsa ters giden bir şeyler var. Ömer bu kadar büyük bir çukur kazmış olamaz.
En iyisi şu haritaya bir daha bakalım.
Tabii ya. Bankın arkasındaki şu ağacı neden fark etmedik ki?
İyi ama burada öyle bir ağaç yok ki.
Tabii ki yok. Çünkü bank eskiden burada değildi. Bank resimdeki ağacın altındaydı. Ömer bu resmi çok eskiden çizmiş olmalı.
Yani?
Yani saatlerdir yanlış yeri kazıyoruz. Hemen gidip bankın eski yerini kazmalıyız. Evet, işte burası doğru nokta olmalı. Bakın, bu ağaç haritadaki ağaca çok benziyor.
Ne dersiniz? Bu sefer hazineyi bulabilecek miyiz?
Kazmadan bilemeyiz ki.
Ne duruyoruz? Hadi kazalım. Bu hızlı araç sayesinde Çapçap'a kolayca ulaşıp onu yuvamıza çekeceğiz. Hadi harekete geçelim. Sessiz ol, uyanmasın.
Ne dedim patron?
Sessiz ol dedim. Peki patron. Ne dedin? Peki patron. Seni anlamıyorum. Biraz daha sesli söyle.
Peki patron! Çok yoruldum.
Şarjım bitmek üzere.
Sanırım hazineyi bulamayacağız.
Yoksa Ömer'in haritası gerçek değil mi?
Lütfen gerçek olsun. Çünkü o yastığı bulmak için çok çaba harcadım. Eğer onu bulamazsam gerçekten çok sinirleneceğim. Ha?
Homur, Homur iyi misin?
Hey Homur, iyi misin?
Pekala, bebek araba uyanmadan çapçapı yuvaya götürelim. Halat hazır mı?
Hazır patron. Yuvaya gitmeden önce küçük bir parça peynir istesek daha iyi olmaz mı? Yolda yeriz.
Bunun için vaktimiz yok Mıngır.
Ama şöyle güzel, mis gibi kokan bir peynir.
Hayır Mıngır, vaktimiz yok.
Lezzetli mi lezzetli?
Delikleri de var mı?
Evet, olmaz mı?
Çok mu güzel kokuyor?
Hem de nasıl?
Tamam öyleyse Çapçap bize Mıngır'ın anlattığı gibi bir peynir yap.
Zaten Çapçap geldiğimizden beri çalışıyor. Peynir isteyeceğimizi anlamış olmalı. <laughs> Seni gidi akıllı Çapçap. <laughs>
Ah, bu da ne? Biz delikli peynir istemiştik. Delikli top değil.
Aa, ne tarafa kaçalım patron? Aa!
Ne? Bebek uyanmış. Ah, tam da duracak zamanı buldun.
Hayır ınga, tablet sırası bendeydi.
Sayıklıyor. Hemen bir şeyler yapmalıyız.
Ben hemen gidip bir şeyler getireceğim. Bu da ne? Hey! Sanırım hazineyi bulduk.
Ne? Hazine mi?
<laughs> Hazineyi duyunca nasıl da kendine geldi.
<laughs>
Arkadaşlar, hazır mıyız?
Evet.
Açıyorum. Kutunun içinden bir kutu çıktı. Sanırım Ömer hazinesini iyi korumak istemiş.
Hazine gittikçe küçülüyor.
Olsun. Küçücük, mini minnacık bir yastığa da razıyım.
Ne?
Ne? Emzik mi?
Emzik mi? Yastık değil miymiş?
Tabii ya. O zamanlar Ömer için en değerli şey bir emzik olmalı.
Bu kadar büyük bir hayal kırıklığını kaldıramam. Hazine yastık değilmiş. <laughs>
Ağlama Homur. Daha yapacak çok işimiz var. Bahçede açtığımız koca çukurları Ömer gelmeden kapatmalıyız. Baksanıza, hazine gerçekten de değerliymiş. En azından Homur'u susturmaya yaradı. <laughs>
<laughs>